Amerika Birleşik Devletleri'nin Virginia eyaletindeyiz. Bir hayvan mezarlığı. Türkiye'de pek alışık olduğumuz bir mezarlık değil. Şöyle göstereyim. Burası büyük bir mezarlık. Hristiyanlar, Müslümanlar, Yahudiler var. Bu bölümde Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz ev hayvanları çok değerli. Onların mezarları var. Buraya gömülüyor. Mesela evet, Jack köpeğin adı, 1997-2008. Kimileri bayrak ve çiçek koymuşlar. Super Baby yazıyor. Kimileri de kapanmış yapraktan dolayı. 1984-2001 arasında yaşamış bir köpek. Daha çok köpek var. Fakat şurada gösterebilirsek kedilerin, kuşların, hatta bir tane de panda olduğu yazıyordu. Burada hala köpekler. Tamara Joe 91 2002. Kimilerinde çiçek var. Köpeğin adı Kika. Kimilerinin fotoğrafı da var. Ya da kabartmalı halde. Evet, görüyorsunuz çiçekler var. Evet, burada köpek maması da bırakmışlar. Pardon, kedi maması bırakmışlar. Bu taraf daha çok kedilerin olduğu. Kendi fotoğraflarını da kimileri kabartma olarak mezara taşımışlar. Kimileri görüyorsunuz büyük mezarlar var. Dediğim gibi yoğunluk köpeklerde. Evet, şurada da kedi, tavşan ve köpekler var. Tabii onlar heykel şeklinde. Evet, kedi, köpeğin yoğunlukta olduğunu söyleyelim.
Burada bir şey var. Hayvan mı anlamadım. Şurası da ev. İnsanların evleri. Şöyle geniş bir hayvan mezarlığı. Şurayı merak ettim. Burası kapalı bir yer. Yani burada da isimlerini yazmışlar. Seni özledik. Bu tarafa kadar genişliyor. Burası da defin işleminin yapıldığı, görevlilerin kaldığı yer. Evet, burada Noel ağacı da koymuşlar. Dediğim gibi çiçek ve Amerikan bayrakları da var. Kendileri ziyarete geliyorlar.